Arkadaşlar elli sekiz defa açmış. Biz burayı fulllemeye çalışacağız. Bakalım kaç defa açabileceğiz. Günün ilki de duruyor. Hadi şimdi şansımız yaver gider inşallah. Açtım günün ilkini. <laughs> Şaka mı? Hocam şaka mı ya? Günün ilkinden uğurlu parşömen verdi. Çok iyi. Şans mı doluydu acaba? Şanstan mı verdi bilmiyorum ama şans dolu değildi sanırım. Ha, mikrofonumu da açayım. Viston da yanımızda. Viston, sesim geliyordur umarım kanka. Günün ilkinden parşömen çıkardım bu arada. <clears throat> Çok iyi. İnşallah şansımız hep böyle yaver gider ve fulleriz. Abi bir kez daha on U C'yi açabiliyoruz. Bir kez daha açalım. Parçacık verdi. otuz U C'yi açabiliyoruz. Direkt onlu basalım bir tane. Ama animasyonu kapatalım. Bakalım şansımıza. Verdin o seti kardeşim. <clears throat> Flex seti istiyor arkadaşlar. Seti çıkarmaya çalışacağız. İkinci onluyu basıyorum. Verdin o seti kardeşim. Ama böyle olmaz. Böyle olmaz. Bizim bir şeyler yapmamız lazım. Bir tekli iki tane boya. Güzel boya lazım olacak bize. Hocam canımızı sıkma. Gel tek de ver çıkıp gidelim buradan. Seti verdin. Ne verdi? Uzatılmış şarjör. Okey. Tamam. Bir daha basıyorum. Ama böyle olmaz. Flexi sen ne kadar şanslısın kardeşim ya. Şöyle şizofren deneyeceğim. Tekrar gireceğim. Acaba tüm şansı <laughs> on C'den mi aldı bizden? Bir onu daha. Evet. Verdi, bir şey verdi. Parşömen verdi. Güzel. İki parşömen oldu. Bir tane daha onu vurdum. Abi hiçbir şey vermiyor. Şaka gibi ya. Bir vuracağım. Animasyon geçli. iki. Artık bir şey vermesi lazım. Animasyon geçi kapatıyorum. Bir tane onlu vurdum hocam. Hadi bakayım. Baba çıkardım ben. Biliyorum kardeşim, <laughs> bu işi yapıyoruz. Yapıyoruz bu spor hocam. Hazar çok sevinecek. İnanılmaz sevinecek. Çünkü malzemelerini M dörde saklamak istiyor. Hemen bunu da paylaşalım. Bu hesaba girince olsun istedim ne çıktığını dair. Şimdi geçelim abi. Süper süper. Abi setten kurtulduk. Şimdi seti aldık. Çok iyi. Seti aldık. Daha altı bin beş yüz hücremiz var. İki parşömen, elli üç tane de parçacığımız var. Bir defa daha bize verir misin seti?
Hadi bakalım. Bir onlu daha vuruyorum. Hadi P U B G ver artık bir şeyler. Ne verdi? Okey. Açılı. Bunlar bize lazım. Eklentiler önemli arkadaşlar, biliyorsunuz. Eklentilerle uğraşmayalım. Birkaç tane tekli vuralım. Birkaç tane tekli animasyonu kapatalım. Hatta animasyonu geç açalım. iki, üç, dört, beş. Tamam abi. Animasyonu aç diyorum. Bir tane onlu vurdum, geldi. Geldi hocam, ne geldi? Burayı keselim. <laughs> Bir onlu daha vuruyorum. Bu sefer bir şey verdi gibi hissediyorum. Yakan kükreme, molotof kokteyli. Molotof kokteyli vardı sanırım. Uğurlu parşömen verdi bir tane daha. Aha, molotof yokmuş lan. Nasıl yok? Süper süper. dört bin U C'miz kaldı. Ne verdin hocam? Silah lazeri. Bir tane daha onlu vuruyorum. Çok iyi. Parşömen planörünü de aldık. Süper arkadaşlar. Şimdi bizim bin kaç U C bırakmamız lazım. Oradan malzeme alacağız garanti olsun diye. üç bin U C'miz kaldı. Bir defa daha onlu vuruyorum. Çantayı falan da verirse çok iyi olur. Bir parşömen daha verdi. Harikasın kankam. Süper. Bir tane daha vuruyorum. Burada da çantayı verirse çıkıyoruz abi. Bir parşömen daha verdi. Süper. Süper süper. altı x'i de aldık. altı x'i de yokmuş zaten. Son bir tane daha vuracağım. iki yüz on dokuz tane çevrim oldu. Hadi bakalım. Burada da baş verdi abi. Tamam. Yol al diyor bize P U B G. Şimdi bakalım. <clears throat> Fırsat iadesine gelelim. Şuradan kırmızı azimleri alalım. Bunu da alalım. Ne kadar daha harcayacağız? Aa, çok az kalmış. Tamam, beş yüz U C satın alma hediyesi. Okey. Buradan iki tane ben direkt malzemeyi alayım. Hocam iki yüz elli iki U C'miz kaldı ama. Hmm. Biz buradan iki malzemeyi alamayacak mıyız? Aldık. Ha, tamam, harcadığımız için de alalım. Bir tane tekli vuracağım. Son şans. İki tane boya. Güzel. Güzel abicim. Şimdi beş tane parşömen var. yüz beş tane parçacığımız var. Seti aldık. M dört vardı. Planörü de aldık arkadaşlar. Çanta çıkmadı. Çanta çok da güzel bir çanta değil zaten. Geri dönen öğelerden neyi almamış? Ona bakalım. Hmm. Şimdi biz M dörde gelelim. M dörde gelelim. Setimizi giyelim abi. Setimizi giyelim. Buradan da biz ne çıkarmıştık? Aynen öyle. Parşömenimizi de takalım.
Laboratuvara gelelim. Şöyle bir M dördü dörtleyelim arkadaşlar. Temiz. Gayet güzel bir kutu açılım videosu oldu. Bence çok şanslıydım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Fikrinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.